Osmanlı dönemi basım ve basın tarihi bir. Osmanlı İmparatorluğu, yüzyıllar boyunca yalnızca siyasi ve askeri gücüyle değil, aynı zamanda kültürel ve entelektüel mirasıyla da dikkat çekmiştir. Bu zengin mirası geç de olsa yansıtan önemli bir unsur da basım ve basın olmuştur. Osmanlı matbaacılığı, on beşinci yüzyılın sonlarından itibaren gelişmeye başlamıştır. Özellikle on sekizinci yüzyılın ortalarına kadar geleneksel yazma el yazması kültürünün baskın olduğu Osmanlı'da yenileşme sürecinin bir göstergesi olarak ortaya çıkmıştır. Osmanlı'da matbaanın ilk kez kullanılmaya başlanması yalnızca teknolojik bir gelişme değil, aynı zamanda kültürel bir değişime de kaynaklık etmiştir. Matbaanın Osmanlı'da yaygınlaşması özellikle on sekizinci yüzyıldan itibaren hızlanmış ve on dokuzuncu yüzyıldan itibaren Tanzimat reformlarıyla birlikte toplumsal ve siyasal hayatın şekillenmesinde etkili bir araç haline gelmiştir. Osmanlı'da matbaanın gelişmesi, eğitimin yaygınlaşmasını, yenileşmenin hızlanmasını sağlamış ve batıdaki kültürel hareketlerin Osmanlı toplumuna entegre olmasına yardımcı olmuştur. Matbaa, basılan her türlü bilgiyi nesilden nesile aktarılmasına imkan sağlayan ve basının yaygınlaşmasında en önemli araçtır. Söz uçar, yazı kalır ifadesi bu durumu özetler niteliktedir. Tarih boyunca örnekler göstermektedir ki, matbaanın kullanımıyla birlikte toplumsal yapılarda gözle görülür değişiklikler meydana gelmiştir. Avrupa'da ilk baskı makinelerinin Gutenberg tarafından bin dokuz yüz kırklı yıllarda kullanıldığı, bin dört yüz ellili yıllardan itibarense düzenli bir şekilde çalışmaya başladığı bilinmektedir. Matbaa Almanya'dan sonra aynı dönemde Hollanda, İtalya, İsviçre, Çekoslovakya ve Fransa başta olmak üzere bütün Avrupa'ya yayılmıştır. Bu durum, haberlerin dolaşım hızının arttırılması ve daha çok sayıda insana ulaştırılması açısından önem taşır. Osmanlı topraklarına matbaa genel kabulün aksine bin yüz yirmi yedi yılında değil, daha erken tarihlerde girmiştir. Müslümanların eserlerini bastıkları ilk resmi matbaanın Osmanlı'ya geliş tarihi bin yedi yüz yirmi yedidir. Osmanlı tebaası Yahudiler on beşinci yüzyıldan yani bin dokuz yüz seksen sekiz yılından itibaren matbaalarını kurmuş, Ermenilerse bin dört yüz altmış yedi yılından itibaren bu alanda faaliyet göstermeye başlamıştır. Rumlar da bin altı yüz yirmi yediden itibaren matbaalarını kurmuşlardır. Avrupa'da baskı yapabilen ilk matbaanın bin dört yüz elli yılında kurulduğu kabul edilirse, bu tarihten yaklaşık kırk üç yıl sonra İstanbul'da da matbaa kurulduğu görülür.
Osmanlı Devleti'nin hareketli tip baskı makineleriyle tanışması, ikinci Bayezid dönemi bin dört yüz yirmi beş on iki itibarıyla başlamıştır. Bu makinelerin İstanbul'a gelmesini sağlayanlar Yahudi cemaati olmuştur. otuz bir Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide Elhamra Kararnamesi'ne göre İspanya'dan çıkarılan Yahudiler yanlarında getirdikleri matbaalarla ilk basım evlerini İstanbul'da bin dört yüz doksan dörtte açmışlardır. Aynı yıl David ve Samuel Nahmes adlı iki kardeş kurdukları basım evinde Arba Ah Turim adlı kitabı basmışlar. Böylece Osmanlı Devleti sınırlarında basılan ilk eser literatüre geçmiş olmuştur. bin dokuz yüz doksan altıda Yahudiler tarafından ikinci basım evi Selanik'te kurulmuş ve bunu Edirne, Halep, Şam ve İzmir takip etmiştir. sekizinci ve on ikinci yüzyıllar arasında Yahudi cemaatine ait basım evi sayısı otuz olmuştur. Osmanlı topraklarında basım evi sadece Yahudilerin tekelinde değildi. Ermeni ve Rumlar da basım faaliyetleri içerisindeydi. Bu bağlamda bin beş yüz on birde Venedik'te başlayan Ermeni matbaacılığı bin beş yüz altmış dört bin beş yüz altmış yedi arasında Osmanlı coğrafyasında faaliyet gösterecektir. Ermenilere ait ilk basım evi İstanbul'da Surp Nigos Kilisesi bünyesinde oluşturulmuştur. Tokatlı Abgar Tıbir tarafından kurulan bu basım evi hareketli tip baskı tekniği ile kitap basmıştır. bin dokuz yüz doksan dört bin yüz yirmi dokuz yılları arasında Osmanlı Devleti'nde gayrimüslimler tarafından kurulan basım evi sayısı toplamda otuz yedi olmuştur. Bu basım evlerinin tamamı yabancı dillerde kitap basıyordu. Osmanlı ülkesinde devlet destekli basım evlerinin ortaya çıkışı Padişah dördüncü Ahmet dönemi bin yedi yüz üç bin yüz otuz ile başlamıştır. Elçinci Ahmet yenilikleri destekleyen bir padişahtı ve matbaa ile ilgili ilk gelişmeler Lale Devri olarak adlandırılan bin sekiz yüz on sekiz bin yedi yüz otuz arasında gerçekleşti. Osmanlı'da ilk Türkçe harfli matbaanın kurulması yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin Fransa elçiliği dönemine denk gelir. Matbaanın kurulmasından önceki dönemlerde devlet yöneticilerinin izniyle basılan kitapların da satıldığı bilinmektedir. yedi Ekim bin sekiz yüz yirmide Fransa'ya elçi olarak gönderilen yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin Fransa ile diplomatik ilişkilerin başlatılması için resmi olarak görevlendirildiği bilinmektedir. Hazırladığı Fransa Sefaretnamesi adlı raporuyla Osmanlı Devleti'nde ilk basım evlerinin kurulmasının önü açıldı. Aslen Macar olan İbrahim Müteferrika tarafından Temmuz bin yedi yüz yirmi yedi tarihinde ilk matbaa çalıştırıldı. Padişah'tan basım evi açma ve kitap basma konusunda izin alan İbrahim Müteferrika, Sultan Selim mahallesinde bulunan evinin alt katında Darüt Tıbaatül Amire ya da Basmahane olarak adlandırılan ilk Türk basım evini on dört on altı Aralık bin yedi yüz yirmi yedi'de faaliyete geçirdi.
İstanbul'da baskı ustası olarak tanınan Yahudi mürettip İona Eşkenazi bu basım evinde görevlendirildi. Ayrıca Almanya, Hollanda ve Viyana'dan harf kalıpları getirtildi. Bunların bir benzeri kuyumcu Zambakoğlu'na yaptırıldı. Darü't Tıbaatül Amire'de ilk basılan kitaplar on sekiz punto büyüklüğündeydi. Toplamda on altı kitap basılmıştır. Bunlardan ilki otuz bir Ocak bin yedi yüz yirmi dokuzda basımı yapılan Vankulu Sözlüğü ya da Kitab-ı Lügat-ı Vankulu idi. Bu sözlük, Arapçadan Türkçe'ye çeviriyi kolaylaştırmak için yazılan Sihah-ül Arabiye adlı kitabın bir çevirisiydi. Vankulu lakabıyla tanınan Mehmet Efendi tarafından derlendiği için bu adı aldı. İbrahim Müteferrika, bin yedi yüz yirmi yedi bin yedi yüz kırk beş arasında toplam yirmi üç baskıda on iki bin beş yüz adet kitap yayımladı. Müteferrika'nın ölümü üzerine bin yedi yüz kırk beş basım faaliyetleri durdu. Dönemin koşulları matbaanın bin yedi yüz seksen üçe kadar engellenmesine neden oldu. Osmanlı Devleti'nde İbrahim Müteferrika'nın basım evinden sonra ikinci basım evi yenilikçi padişah ikinci Selim'in emriyle Darüt Tıbaatül Mamuretüs Sultaniye ya da Darüt Tıbaatül Cedide ismiyle bin sekiz yüz doksan altıda açıldı. Bir yıl sonra burada iki renkli basılan ilk eser Burhan-ı Katı adlı Farsça-Türkçe sözlük oldu. İstanbul'un dışında Osmanlı Devleti'nin diğer bölgelerinde de basım evleri açıldı. Bunlardan biri de bin sekiz yüz yirmi ikide kurulan Bulak Basım Evi'dir. Burası Mısır'da Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın desteğiyle Mısır'ın resmi gazetesi Vakayı-i Mısriye'yi çıkarmak ve bilimsel faaliyetler yapmak için kuruldu. Osmanlı Devleti'nde yabancı dilde yayımlanan gazeteler bin dokuz yüz doksan beş bin sekiz yüz doksan altı, Osmanlı İmparatorluğu'nda yabancı basın tarihi, İmparatorluğun sosyal ve siyasi dinamikleriyle yakından ilişkilidir. Yabancı basın, özellikle batılı ülkelerin etkisiyle Osmanlı toplumunda önemli bir rol oynadı. Osmanlı'da yabancı basın, on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru özellikle Fransızca yayınlarla başladı. bin sekiz yüz doksan altı yılında İstanbul'daki Fransız Büyükelçiliği, Fransız kolonisine ve Fransızca bilen diğer kesimlere yönelik gazeteler basmaya başladı. Temel amaç ise bin dokuz yüz seksen dokuz Fransız Devrimi sonrasında Osmanlı'daki yabancı uyruklulara ülkenin siyasi durumu hakkında bilgi aktarmaktı. Yabancı dille yayınlanan gazeteler, Osmanlı toplumunda fikirlerin yayılması, siyasi tartışmaların yapılması ve toplumsal değişimlerin aktarılması açısından önemli bir platform olmuştur. Yabancı gazeteler zaman zaman sansüre uğramış, bazıları kapatılmış, ancak bu durum yabancı basının etkisini tamamen ortadan kaldırmamıştır.
Bu süreç, modern Türk basınının temellerinin atılmasında da önemli bir rol oynamıştır. Bu çerçevede yabancı basına baktığımızda, Türkiye'de Fransızca yayımlanan Bulletins des Nouvelles, Haberler Bülteni adlı ilk gazetenin Ağustos bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul'da Fransız Elçiliği tarafından yayımlandığı görülmektedir. Gazetenin amacı, Fransız devriminin getirdiği cumhuriyeti ve diğer yenilikleri Osmanlı Devleti'nde yaşayan Fransızlara ve Türklere tanıtmak olmuştur. Bulletins des Nouvelles gazetesinin yayını Raymond de Verninac Saint-Maur'un ülkesine döndüğü bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar devam etmiştir. Gazete, Française de Constantinople, İstanbul'un Fransız gazetesi ise Ekim bin dokuz yüz doksan altıda Fransız elçisi R. Verninac'ın yerine atanan General Aubert Dubayet desteğiyle yayımlanmaya başlamıştır. Bu gazete ayda bir kez dört sayfa olarak basılmış ve Eylül bin dokuz yüz doksan sekize kadar yayını devam etmiştir. Le Spectateur Oriental, Şark Gözlemcisi, Fransız avukat Alexandre Black tarafından İzmir'de Fransız elçiliğine bağlı olmadan yirmi dört Mart bin sekiz yüz yirmi bir tarihinde haftalık olarak yayımlanmaya başlanmıştır. Ancak Fransız konsolosluğunun girişimleri sonucu yirmi yedi Mart bin sekiz yüz yirmi dörtte kapatılmıştır. Kapatılma nedeni ise Fransız çıkarları ve Ege adaları konusunda Yunanistan'ı destekleyen devletleri eleştiren yazılar yayımlanmasıdır. Le Courrier de Smyrne, İzmir'in habercisi, Alexandre Black tarafından devlet desteğiyle bin sekiz yüz yirmi sekizde çıkarılmaya başlanmıştır. Bu gazetede Le Spectateur Oriental gibi Osmanlı Devleti'nin yabancı devletlere karşı çıkarlarını savunmuştur. Black, bin sekiz yüz otuz birde gazetesini satarak İzmir'den İstanbul'a göç etmiştir. Le Moniteur Ottoman, Osmanlı öğretici, İstanbul'da Alexandre Black tarafından Fransızca olarak yayımlanmaya başlanmış, bu gazete Takvim-i Vakai'nin Fransızca çevirisi olmuştur ve bin sekiz yüz elli yılına kadar basımı sürmüştür. Le Courrier de Constantinople, İstanbul'un habercisi, Edward Black tarafından bin sekiz yüz kırk beşte İstanbul'da ilk sayısı yayınlanmış ve Osmanlı öğreticisi gibi resmi gazete niteliğinde bir yayın olmuştur. Farklı dillerde yayımlanan diğer gazeteler arasında İzmir'de basılan Rumca Philos ton Neon, bin sekiz yüz otuz bir bin sekiz yüz otuz iki, İstanbul'da basılan Bulgarca Tsarigradski Vestnik, bin sekiz yüz kırk sekiz bin sekiz yüz altmış bir, Beyrut'ta basılan Arapça Hadikatül Ahbar, bin sekiz yüz elli sekiz bin dokuz yüz dokuz ve İstanbul'da yayınlanan Farsça Ahter, bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz doksan altı yer almaktadır. Osmanlı Devleti'nde Türkçe yayımlanan gazeteler. Yukarıda belirtildiği gibi Osmanlı basım tarihi on beşinci yüzyıla dayansa da Türk medyasının temellerinin atıldığı dönem daha ileri bir tarihi kapsar. Bu dönem toplumsal ve kültürel değişimlerin hız kazandığı bir süreçtir.
on dokuzuncu yüzyılın başlarında Osmanlı İmparatorluğu'nda özellikle Tanzimat ve İslahat fermanlarının ardından basın önemli bir iletişim aracı haline gelmiştir. Bu dönemde Osmanlı'da ilk gazete ve dergilerin yayına girmesi, toplumsal eğitimin geliştiği dönemle örtüşür, Batı'dan gelen gelişmelerin tarihsel modernleşme sürecinin bir parçası olduğu döneme denk gelir. Basın sadece haberleri iletmekle kalmamış, aynı zamanda toplumsal, kültürel ve siyasal politikalar üzerinde etkili bir araç haline gelmiştir. Türkçe ilk gazete olan Vekâyi-i Mısriye, Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'nın isteği üzerine dört Aralık bin sekiz yüz yirmi sekizde yayınlanmaya başlamış, her on beş günde bir Arapça-Türkçe olarak basılmış ve dört sayfadan oluşmuştur. İkinci Türkçe gazete Vekâyi-i Giridiye, bin sekiz yüz otuz birde Mora'da başlayan Rum isyanını bastırmaktaki katkıları bin sekiz yüz yirmi yedi nedeniyle Girit Valiliği'nin Mehmet Ali Paşa'ya verilmesi üzerine Paşa tarafından adada gerçekleştirilen ıslahatın bir parçası olarak çıkarılmış ve Türkçe-Rumca yayınlanmıştır. Tamamıyla Türkçe olan ilk gazete Takvim-i Vekai, ikinci. Mahmut'un isteğiyle bir Kasım bin sekiz yüz otuz birde İstanbul'da yayınlanmaya başlanmış ve hükümetin faaliyetlerini halka duyurmak amacıyla kurulmuştur. bin sekiz yüz altmıştan itibaren resmi gazete olarak dört Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar yayın faaliyetini sürdürmüştür. Ceride-i Havadis, Türkiye'de özel çaba ve sermaye ile yayımlanan ilk Türkçe gazete olup Morning Herald adlı İngiliz gazetesinin muhabiri William Churchill tarafından çıkarılmıştır. Okurlarının çoğunluğu toplumun üst tabakasından kişilerle birlikte devlet ve vilayet memurlarından oluşmuştur. Başlangıçta birkaç yüz adet satan gazetenin abone sayısı üç yılın sonunda yüz elliye düşünce kapanma tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Gazete sahibi Churchill'in ölümünden sonra yirmi yedi Eylül bin sekiz yüz altmış dörtte kapanmıştır. Osmanlı Devleti'nde doğrudan Türk aydınları tarafından çıkarılan ve gerçek anlamda bir gazete karakteri taşıyan Tercüman-ı Ahval, ilk özel Türkçe gazetedir. yirmi bir Ekim bin sekiz yüz altmışta Agah Efendi tarafından çıkarılan gazete, Türk basın tarihinde yeni bir dönem başlatmıştır. Tercüman-ı Ahval, iç ve dış siyasi gelişmelerle birlikte sosyal ve ekonomik haberlere de yer veriyordu. Hükümeti eleştiren yazılarından dolayı on bir Mart bin sekiz yüz altmış altıda kapatılmıştır. Türk basın tarihinde önemli bir yeri olan diğer bir gazete ise İbrahim Şinasi Efendi tarafından çıkartılan Tasvir-i Efkâr'dır. yirmi yedi Haziran bin sekiz yüz altmış ikide yayın hayatına atılan gazete, bin sekiz yüz altmış dokuz yılına kadar yedi yıl boyunca oldukça düzenli bir biçimde yayın hayatını sürdürmüş, daha sonra kendiliğinden kapanmıştır.
Muhbir gazetesi, Filip Şahinyan tarafından Ocak bin sekiz yüz altmış yedide basılmış olup, Yeni Osmanlılar Cemiyeti'nin yayın organıdır. Hükümete yönelik eleştirilerde oldukça sert bir üslup kullanmıştır. Muhbir, yurt dışında yayınlanan ilk Türk gazetesi olma özelliğini de taşımaktadır. Ali Suavi Efendi'nin başyazarlığını üstlendiği gazete, Tanzimat döneminin en ileri fikir yazılarını yayımlayan basın organı olmuştur. İnkılap fikrini savunan ve demokrasiyi öven türdeki yazılarıyla dikkat çekmiştir. Hurriyete, Hürriyet, Yeni Osmanlılar tarafından yurt dışında yayınlanan ikinci Türkçe gazetedir. Namık Kemal'in kontrolünde Ziya Paşa'nın da katkılarıyla çıkarılmıştır. Gazetede Yeni Osmanlılar Cemiyeti'nin yurt dışındaki diğer üyelerinin yazılarına da az da olsa yer verilmiştir. Haziran bin sekiz yüz altmış sekiz ve Haziran bin sekiz yüz yetmiş arasında önce Londra'da ve sonra da Cenevre'de toplamda yüz sayı yayımlanmıştır. Cemiyetin üyelerinden Ali Suavi, Londra'dan geçtiği Paris'te bin sekiz yüz altmış dokuzdan itibaren Ulum isimli bir başka gazete yayınlamaya başlamıştır. Bu gazeteyle birlikte Türk kültür ve tarihine ilişkin bilgilerin yer aldığı ekler de yayınlanmıştır. Ulum gazetesi Paris'te çıkartılırken başka bir Osmanlı aydını olan Mehmet Bey de Fransa'nın başkentinde başka bir Türkçe yayının neşrine başlamıştır. İttihat isimli bu gazetenin ilk sayısı on beş Mayıs bin sekiz yüz altmış dokuzda çıkmıştır. Gazetenin bazı bölümleri Ermenice, Rumca ve Arapça olarak hazırlanmıştır. İlk resimli Türkçe gazete olarak anılan Ayine-i Vatan, on yedi Ocak bin sekiz yüz altmış yedide on dört on sekiz sayfadan ibaret resimli olarak haftada bir yayınlanmaya başlanmıştır. Gazete sıklıkla yayınına ara vermek zorunda kalan gazetelerden biri olmuştur. Tanzimat döneminde yayınlanan gazetelerden bazıları şunlardır. Utarit, Sami imzasıyla ilk sayısı on dört Mayıs bin sekiz yüz altmış yedide neşredilen bu gazete yalnızca beş sayı yayımlanabilmiştir. Sabah, bin sekiz yüz yetmiş altıda Papadopoulos tarafından yayınlanmaya başlamış, başyazarı Şemsettin Sami Bey olmuştur. İkdam, yirmi üç Haziran bin sekiz yüz doksan dört tarihinde Ahmet Cevdet tarafından yayına başlamıştır. Vakit, Filip Efendi tarafından çıkarılan bu gazetenin ilk sayısı yirmi sekiz Ağustos bin sekiz yüz yetmiş beş tarihli olup uzun oldukça uzun ömürlü bir yayın olmuştur. Tercümanı Hakikat, Ahmet Mithat Efendi tarafından yirmi beş Haziran bin sekiz yüz yetmiş sekizde yayımlanmaya başlanmıştır. Saadet, Mehmet Nuri Bey ile oğlu Fethi'nin yayımladığı bu gazete, tarafsız bir yayın politikası izlemeyi tercih etmiştir. bin sekiz yüz seksen beş.
Mizan. Mizan gazetesini çıkardığı için basın tarihimizde Mizancı Murat olarak anılan Murat Bey tarafından yayınlanmıştır. Osmanlı Gazetesi. Mehmet Murat'ın Mizan gazetesi, bin sekiz yüz doksan yedide Cenevre'de kapatıldıktan sonra İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin kurucularından olan İshak Sükûti, Abdullah Cevdet ve Tunalı Hilmi tarafından bir Aralık bin sekiz yüz doksan yedide Cenevre'de yayımlanmıştır. Şurayı Ümmet. Ahmet Rıza tarafından bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz sekiz yılları arasında Paris'te ve sonrasında Kahire'de çıkarılmıştır. Şurayı Ümmet, Jön Türkler arasında başlayan merkeziyetçilik ademi merkezilik tartışmasında merkeziyetçiliği savunanların safında yer almıştır. Gazetenin ilk sayısı on beş Nisan bin dokuz yüz iki tarihlidir. İslamcılık fikirlerini savunmak amacıyla kurulan Cemiyeti İlmiye-i İslamiye Derneği'nce yayınlanan Beyanül Hak dergisi ile İttihad-ı Muhammedi Derneği ve bu dernek adına çıkarılan Volkan Gazetesi Osmanlı'da yayınlanan diğer gazeteler arasındadır. Osmanlı'da yayınlanan gazetelere örnek olarak şunlar gösterilebilir. Ruzname-i Ceride-i Havadis, Muhbir İstanbul Londra, İşkodra, Basiret, Diyojen, İbret, İnkılap, Medeniyet, İstikbal, Vakit, Sabah, Tercüman-ı Hakikat, İstikbal, Tarik, İkdam, Meşveret, Mizan, Şurayı Ümmet, Hukuku Umumiye, Volkan, Beyanül Hak, Serbesti, Tanin, Karagöz, Sadayı Millet, dergiler. Osmanlı'da ilk düzenli Türkçe dergi yayıncılığı, Temmuz bin sekiz yüz altmış ikide Mecmua-i Fünun dergisinin yayınıyla başlamıştır. Tasviri Efkar gazetesi ise bu dergiden yalnızca birkaç gün önce yirmi yedi Haziran bin sekiz yüz altmış ikide yayın hayatına girmiştir. Mecmua-i Fünun, Cemiyeti İlmiye-i Osmaniye'nin yayın organı olarak neşredilmeye başlamış ve düzenli yayın aralığına sahip ilk Türkçe dergi olmuştur. Basın tarihimizdeki ilk Türkçe dergi ise bin sekiz yüz kırk dokuz yılında yayımına başlanan Vekâyi-i Tıbbiye adlı tıp dergisidir. Eşref Edip ve Mardinizade Ebülula'nın sahipliğinde çıkan Sırat-ı Müstakim dergisi, Mehmet Akif'in başyazarlığını yaptığı ve İslamcılık fikrini yaymak amacıyla bin dokuz yüz sekiz yılında çıkarılmıştır. Servet-i Fünun dergisi ise Ahmet İhsan tarafından yirmi yedi Mart bin sekiz yüz doksan birde yayımlanmaya başlanmış ve bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına kadar devam etmiştir. Bu dergi, ilmi ve edebi içerikleriyle öne çıkmış, fotoğrafçılık konusunda birçok yeniliğe öncülük etmiştir.
on sekizinci yüzyıl sonlarından on sekizinci yüzyıl ortalarına kadar Türk kültür ve edebiyat hayatının önemli dergilerinden biri olmuştur. Servet-i Fünun'un en belirgin özelliklerinden biri de resimli olarak yayımlanmasıdır. bin dokuz yüz on bir yılında Türkçülük fikrinin yükselmeye başladığı dönemde Türk Yurdu, Türk Sözü ve Halka Doğru gibi dergi ve gazeteler de yayımlanmıştır. Bu yayınlarda M E Yurdakul, Yusuf Akçura, A Ağaoğlu, Ziya Gökalp, Hamdullah Suphi Tanrıöver ve Fuat Köprülü gibi önemli isimler yazmıştır. İstanbul basını Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemi, siyasi ve sosyal değişimlerin yanı sıra İstanbul'un basın hayatının hızlı dönüşümüyle de karakterizedir. Bu dönemde İstanbul, İmparatorluğun sonunu ve modern Türkiye'nin doğuşunu gözlemleyen bir merkez haline gelmiş, basın ise bu dönüşümün aynası olmuştur. Tasviri Efkar, İbrahim Şinasi tarafından bin sekiz yüz altmış ikide yayınlanmaya başlamış, daha sonra yayınına son verilmiş, ancak bin dokuz yüz sekizde Yeni Tasviri Efkar adıyla Ebüzziya Tevfik tarafından devam ettirilmiştir. bin sekiz yüz doksan dört yılında yayın hayatına giren İkdam gazetesi ise Ahmet Cevdet tarafından çıkarılmıştır. Vakit, İstanbul'da yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on yedide Tanin'den ayrılan Ahmet Emin Yalman ve Mehmet Asım Us tarafından kurulmuştur. Akşam gazetesi ise Eylül bin dokuz yüz on sekizde yayınlanmış ve Kurtuluş Savaşı'nı destekleyen bir politika izlemiştir. Ati İleri Ati gazetesini Celal Nuri İleri ile Suphi Nuri İleri birlikte çıkarmış. Bu gazete, İttihatçıları ve İstanbul hükümetini sert bir dille eleştirerek milli mücadeleyi desteklemiştir. Yeni Gün, İstanbul ve Ankara'da Yunus Nadi tarafından iki Eylül bin dokuz yüz on sekiz, on bir Mayıs bin dokuz yüz yirmi dört tarihleri arasında yayımlanmış, Kurtuluş Savaşı'nı desteklediği için İngilizlerce birkaç kez kapatılmıştır. Anadolu basını Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde İstanbul basınının gölgesinde kalan Anadolu yavaş yavaş uyanmaya başlamıştır. İmparatorluğun çökmeye başladığı bu dönemde Anadolu'nun basın hayatı, İstanbul hükümeti ile Ankara hükümeti siyasi tartışmaların yaşandığı ve milli mücadelenin yankılandığı bir alan haline gelmiştir. Envar-ı Şarkiye, bin sekiz yüz altmış yedi yılında Erzurum'da yayımlanan gazete olup, Türk basın tarihinde Anadolu'da yayınlanan ilk Türkçe gazete olma niteliği ile öne çıkar. Abdülaziz'in isteğiyle kurulan bu gazete, milli mücadele döneminde Ankara hükümetine destek vermiştir. Yeni Adana, yirmi beş Aralık bin dokuz yüz on sekizde Ahmet Remzi Yüregir ve Avni Doğan Beyler tarafından çıkarılmıştır. Açık Söz, Kastamonu'da on beş Haziran bin dokuz yüz on dokuz on dört Aralık bin dokuz yüz otuz bir yayımlanan milli mücadeleyi destekleyen önemli Anadolu gazetelerindendir. İrade-i Milliye gazetesinin ilk sayısı ise on dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda çıkmıştır.
Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan kararların yayımlandığı bu gazete, Sivas Vilayet Matbaası'nda haftada bir, daha sonra haftada iki ve ardından günlük olarak yayımlanmıştır. Hakimiyet-i Milliye, haftada iki gün yayınlanan bir gazete olup, Ankara Vilayet Matbaası'nda bin sekiz yüzlü yılların başından kalma, kollu bir baskı makinesiyle ve az bir hurufatla hazırlanmıştır. Mustafa Kemal Atatürk, gazetenin baskısıyla yakından ilgilenmiş, İstanbul'a dağıtımını sağlamak için gerekli tedbirleri almıştır. Basılan her nüshadan yedi yüz adedi dağıtım için İstanbul'a gönderilmiş, ayan ve mebuslar meclisleri mensuplarıyla halka ulaştırılması amaçlanmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemi, siyasi baskılar ve sansürle birlikte basın tarihinde önemli değişimlere sahne olmuştur. Batı etkisinin artmasıyla birlikte basın daha özgür, eleştirel ve çeşitli hale gelmiş, yeni fikirler, siyasi tartışmalar ve toplumsal değişimler basında yankılanmış, milliyetçi akımlar ve devrimci düşünceler basın yoluyla Anadolu'da yaygınlaşmıştır. İmparatorluğun son yıllarına doğru zaman zaman basın özgürlüğü sınırlanmış, siyasi baskılar ve sansür artmış, gazeteler kapatılmış, yazarlar sürgüne gönderilmiştir. Sonuç olarak Osmanlı basın tarihi yalnızca medya gelişimi olarak değil, aynı zamanda imparatorluğun son dönemindeki toplumsal, kültürel ve siyasi değişimlerin ortaya çıkışı olarak değerlendirilebilir. Modern Türk basınının evrimi açısından kritik bir yapı olan Osmanlı döneminde başlayan gazetecilik faaliyetleri, Cumhuriyet dönemiyle birlikte yeni bir aşamaya ulaşmıştır.